Güngören Sanayi Mahallesi, Saadet Sokak'ta bulunan bir iş yerinde patlama meydana geldi. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Patlamada yaralanan olmazken iş yerinde ve çevredeki bazı iş yerlerinde hasar oluştuğu öğrenildi. Ekiplerin olay yerindeki incelemesi sürüyor.
Tamam bırak. Onu bana atacak. Bana Seyit abi atacak.
Oo Tolga senin orası, senin orası direkt çekiyor lan.
Oğlum çekiyor diyorum ya komple nasıl patlamış dumanlar içinde gördün mü? Oğlum oradan adam madam geçse öldü ben sana söyleyeyim.
Orada büfenin önünde oturan yok mu?
Bir şey Kenarda Var.
Oturan var mı? Var.